Buralar şehirse bizimkiler ne ya? Ya da bizimkiler şehirse burası ne? Ya şu an burayı nasıl tarif etsem size yani. Japonya'da günümüze kadar ulaşabilmiş tek hükümet binası. Bütün Japonya'ya dolaştım. İlk defa burada gördüm Takayama'da. İşkence odası. O kadar huzurlu bir şehir ki arkadaşlar Takayama. İyi ki gelmişim buraya. Benden başka bir tane turist görmedim. Kyoto'da adım atacak yer yoktu. Günaydın arkadaşlar. Saat sabah 7, Japonya dağlarındayız. Japonya'nın merkezi dağlarında, Hida dağlarında, Gifu eyaletinde Takayama kasabasındayız. Böyle 80 bin kişilik küçük bir şehir arkadaşlar burası. Böyle samuraylar çağından kalma, o dönemden böyle sanki zaman kapsülü içine gelmiş gibi böyle çok hoş bir merkezi olan, yürüyüş yolları olan dağlık bir yerdeyiz. Akan nehirler, çiselen yağmur, dağlar, sisler, bulutlar, Japonya'da olmak, yosunlar, yazılar, tam bir sonbahar böyle melankolisinin dibine vurma anları. İnsanlar evlerinde uyuyorlar. Hafta sonu, cumartesi sabahın körü. Çok güzel evler var arkadaşlar. Böyle gölgelik girişli, çok güzel düzenlenmiş. O ikebana'nın çok güzel uygulandığı, ikebana Japon çiçek süsleme sanatı. Güzel, ne diyeyim. Şunlar hayat kurtarıyor vallahi ya. Kim koyduysa Allah razı olsun ya.
İçeceğimi aldım arkadaşlar. Burada Takayama'da şöyle yoldayız. Bir yolun bitimine geldik. Burada şimdi Higashima'ya trek yapacağız. Ne demek o? Burada bir yol var, Higashima'ya yolu diye. Tapınaklardan dolaşıp böyle kale harabelerine doğru giden. Şimdi birazdan onu yürüyeceğiz. Evet, yol ayrımına geldim. Buradan artık çıkıyorum yukarı doğru. Buralar şehirse bizimkiler ne ya? Ya da bizimkiler şehirse burası ne? Müze. Müze burası yani. Bizim böyle yeşillik görelim diye, ne bileyim kafa dağıtalım diye gittiğimiz küçük kasaba, park neyse. Adamlar onların içinde yaşıyorlar arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Kimsecikler yok. Hiç kimse yok. Kimsecikler yok arkadaşlar. Sadece kuşlar ve ben varız. Burayı ben biraz Kyoto'daki o filozof yolu vardı biliyorsunuz. Philosopher's Path. Oraya benzettim. Böyle yamaca yaslanmış bir yer. Sağ tarafında Takayama şehri var. Sol tarafında dağlar var. Ve bu sıra boyunca tapınaklar uzanıyor.
Böyle arkadaşlar, şu mesela tapınaktan çıktım şimdi. Burada tabelalar koymuşlar nasıl gitmek istediğinize dair. Sonra buradan mesela buraya devam ediyor yol. Kilometrelerce uzanan böyle bir yol düşünün arkadaşlar. Bu Higashimaya yolu böyle. Takayama'da gelirseniz kesinlikle buradan böyle geçin. Yaşlı dede itemleri. Orada takunya var. Süpürgeler, aletler, çekiç mekiç. Bakar mısın ağacı nasıl budamışlar arkadaşlar? Nasıl yönlerde, göze ne kadar güzel geliyor, ne kadar güzel hitap ediyor. Müthiş. Takayama şehri orada arkadaşlar. O çukurlukta etrafı dağlarla çevrili. Şimdi de doğu tarafındaki dağlarda, yamaçlarda Higashimaya yolunu yürümeye devam ediyoruz. Tapınaktan tapınağa geçen bir köprü arkadaşlar. Bakar mısınız ortama? Şu ortamdaki Wabi'ye bakın. Artık Wabi'yi anlattım. Ne olduğunu anladınız. Aman Allah'ım, nasıl bir yere geldim ben öyle. Müthiş bir yere geldim arkadaşlar. Ya şu an burayı nasıl tarif etsem size, yani nasıl anlatsam hislerimi. Büyüleyici bir yere geldim arkadaşlar. Büyüleyici.
Vallahi ağlamak istiyorum. O derece güzel. O derece güzel arkadaşlar. Sabah saat 6'dan beri dışarıdayım. Saat 9 oldu. Bu Higashima'ya yolunu yürüyorum. Benden başka bir tane turist görmedim. Lütfen böyle sadece Kyoto'yu, Tokyo'yu, Nara'yı, Osaka'yı gezmeyin arkadaşlar. Kyoto'da adım atacak yer yoktu. Bunların onlara altta kalır yanı yok. Bir tane turist görmedim. O kadar huzurlu ki. O gerçek, o Japonya'ya gittiğiniz zaman sadece fotoğraf çekmek istemiyorsanız, sadece video çekmek istemiyorsanız, burayı hakikaten öyle koklamak, yaşamak, tatmak istiyorsanız, burayı hissetmek istiyorsanız, buradaki o Feng Shui'yi hissetmek istiyorsanız kesinlikle dağlık Japonya'ya gelin, Takayama'ya gelin, Matsumoto'ya gelin, Kanazawa'ya gelin en azından hızlı trenle. Mükemmel. Ne diyeyim? Harika. Bu Feng Shui Çin toprak falcılığı arkadaşlar. Kore'de de var, Japonya'da da var. Bu tapınakların yerleri böyle rastgele seçilmiyor. Bir yüzü nehre bakacak, arkası dağa bakacak. İşte güney kuzey ayrımı var, güneş ay ayrımı var. Şu tarafında işte meşe ağaçları olacak, bu tarafında çam ağaçları olacak, bu tarafında akça ağaçlar olacak gibi böyle ayrımları var. Çan burada olacak, çan sesi burada olacak. Yosunlar nerede oluşacak, işte yönlere göre, kuzeye göre onlara karar veriyorlar. Hangi ağaçlar budanacak, hangileri haline terk edilecek, kendi haline bırakılacak vesaire, böyle her şeyi böyle didik didik böyle doğayla barışık şekilde ayarlıyorlar ve tapınaklarını o dini duyguları yaşamak için böyle yerlere kuruyorlar. O yüzden buraya geldiğiniz zaman sizi büyüleyen şey sadece bu görüntü değil. Sizi büyüleyen şey buradaki o uyum, o doğayla barışıklık, o doğayla dolanıklık. Hepsi.
Wow. Dev bir çanı var. Bayağı büyük bir tapınağa geldim arkadaşlar. Soyuji Tapınağı, Takayama. Vay canına. Bizim şehirlerimiz de böyle olabilirdi ya. Yeşillik, Karadeniz şehirleri özellikle. Ne bileyim, sadece Doğu Karadeniz değil, yerler değil. Kastamonu'dur gibi. Niye değil arkadaşlar? Bunu bir kendimize sormamız lazım ya. Güzelliğine bak şu sokakların, şu ağaçların. Dünyanın en güzel ormanları bizde de var. Niye şehirler böyle? Niye kimse bunu sorgulamıyor? Niye güzel yerlerde yaşamak istemiyoruz? O kadar huzurlu bir şehir ki arkadaşlar Takayama. İyi ki gelmişim buraya. İyi ki gelmişim. Buraya gelip bir gününüzü ayırın buraya. Buraya görün. O güzel Hida sığır etini yiyin. Bu Budist tapınaklarını, Shinto tapınaklarını gezin. Çok güzel. Şimdi şurada sigara içmeyeceksin de ne yapacaksın burada? Hadi bakalım. Her sigara canım istediğinde şöyle derin nefes alıyorum. Böyle tüm böyle ağaçları içime çekiyorum ki canım daha çok sigara çekiyor.
Bunlar rickshaw'lar arkadaşlar. Sizi böyle gezdiriyorlar. Bayağı da ücretliler. Alnlarına böyle bir destek kayışları var. Sırtlarına bir kayışları var. Böyle insanı gezdiriyorlar. Ayakkabıları falan böyle orijinal. Sadece iki böyle parmaklı sandaletleri var. Sizleri bu şekilde böyle yarım saatlik, bir saatlik turistik yerlerde gezdiriyorlar Japonya'da. Böyle garip garip, o kadar garip meyvesi olan ağaç görüyorum ki. Müthiş. Takayama Jinya'ya geldik arkadaşlar. Ayakkabıları böyle çıkarıyorsunuz. Poşetlere koyuyorsunuz. Böyle giriş yaparken poşetlerle elimizle böyle gezmeye başlıyoruz. Evet. Sizi çok orijinal bir yere getirdim. Burası Şogunlar çağından kalma Japon tarihinde, Japonya'da korunmuş tek, tek söylüyorum bakın, hükümet binası arkadaşlar. Tek valilik binası. Bunlar hep görüyorsunuz, buraya geldiniz, valiliğe, belediye gittiğinizi düşünün. Yapacağınız işlemleri hep buralarda yapıyordunuz. Bakın burada memurlar oturuyor bu arada. Burada ortada bahçesi var. Böyle koridorlardan yürüyoruz. Japonya'da günümüze kadar ulaşabilmiş tek hükümet binası. Takayama arkadaşlar dağlık bir yerde olduğu için burada ahşap ve marangozluk üst kalitedeymiş. Ve çok büyük paralar dönüyormuş bu işlerden. Bu yüzden mesela Kanazawa'da biliyorsunuz Maeda klanı vardı. Hani oranın böyle soylusu gibi, derebeyi gibi daimyosu orayı yöneten. Ama şogunluk, o Tokugawa Ieyasu'nun, o Shogun dizisinde izlediğiniz adamın torunları 250 sene boyunca Japonya hükmettiler. Ve o dönemde buradaki zenginliği o daimyolara bırakmamışlar. Buradaki daimyoyu yok etmişler ve buraya bir vali atamışlar. Doğrudan bu marangoz işlerini, bu ağaç hesaplarını tutsun, doğrudan vergi bize gelsin diye. Daimyolara bu işi bırakmamışlar, zenginleşmesin çok fazla diye. Şu anda da işte Japonya'nın şogunlar çağından kalma en iyi korunmuş, Japonya'da tek korunmuş hükümet binası şu anda burada Takayama Jinya isminde. Bu soji denen bu çok katlı paravanlar, kaydırılan kapılar ta 10. yüzyılda kaligrafi gibi Çin'den gelen adetlerden biri arkadaşlar. Bayağı bir şey Çin kökenli diyebiliriz aslında Japonya'da arkadaşlar. Yani mesela origami de öyle. 1000 sene önce çok popülermiş. Yine Çin'den gelmiş ve 1850'li yıllarda tekrar halk arasında popüler olmuş.
İşte Budizm Hindistan kökenli ama yine Çin üzerinden gelmiş buraya, bahsetmiştim. İşte Chan Budizmi Kore'ye geçiyor, Son Budizm oluyor, Japonya'ya geçiyor, Zen Budizm oluyor. Yine eğik çatılı mimariden tutun ki işte bahçe düzenleme sanatı, işte Ikebana, diğer bonsai, o Feng Shui gibi işte mimaride kullanılan bazı temel konular. Bunların epey bir bölümü Çin'den gelme ama tabii Japon Şintosuyla, yerli animist inançlarıyla birleştirilmiş, düşüncesiyle birleştirilmiş ve mükemmelleştirilmiş. Bunlar döşekler arkadaşlar. Öyle yer yataklarının, futonlarının falan konduğu yerler böyle kapatılıyor, açılıyor. Burada tapınaklarda görmüştüm. Rahipler de Kyoto'da böyle yerlerde, minderlerde oturuyorlar. Sonra işleri bitince minderlerini toplayıp buradaki bu dolaplara, bizim köy dolabı gibi buraya yerleştiriyorlar. Bu kapakları kapatıyorlar. Yerlerde de bu arada futonda, yer yatağında yattım Kyoto'da. Kyoto videolarımda izleyin kesin. Şimdi böyle çok büyük yapılarda, tapınaklarda, böyle komplekslerde ya da büyük villalarda böyle binalar arasında arkadaşlar geçerken böyle koridorlar kullanıyorsunuz, görüyorsunuz. Aslında bu koridorlar iki tane binayı, ahşap binayı birbirine bağlıyor. Bunların yapılmasının sebebi hem farklı hacimleri birbirine bağlamak ve Japonya'da biliyorsun kış yaşanıyor. Biz benzer paralellerdeyiz. Kış yaşandığı için soğuk havalarda dışarı çıkmak yerine o koridorlardan böyle güzelce diğer binadan binaya geçiyorlar. Japonya mevsimleri bize benziyor arkadaşlar. Sonbahar mesela Ekim ayındayım şu anda. Gerçi tişörtle geziyorum. İstanbul'da biraz zor gezerim ama kışta kış bayağı kar yağıyor dağlık yerlerde. Buraya 2-3 metre kar yağıyor mesela Takayama'ya. Yazları şöyle farklı bizden. Bizde sıcak ve kurak. Onlarda sıcak ve yağışlı. Çünkü muson çarpıyor buraya. Muson geliyor. Sıcak, nemli, böyle yağışlı bir zaman yaz mevsimi. Haziran'dan işte Ağustos, Eylül, Ekim'e kadar Japonya'da. Bu yüzden Japonya'yı gezilmeyecek tek mevsim yaz mevsimi. Hele Ağustos sonu, Eylül gibi tayfun zamanı buradan uzak durun. Size bahsetmiştim bu attan her yerde var diye. Burada hükümet binasına da yapmışlar. Bilmiyorum, bayıldım bu at olayına ya, bu Takayama'da. Ama bu başını eğmemiş. Farklı bir motif. Bu arada tayfun demişken, tayfun arkadaşlar Arapça bir kelime aslında. Tufandan geliyor. Tufan, o sel Arap tacirler sayesinde böyle işte uzak doğuya, Hindistan vesaire üzerinden yayılmış ve günümüzde de bu bölgede tayfun deniyor. İşte aslında bunlar aynı şeyler. Büyük kasırgalar bunlar arkadaşlar. Büyük fırtınalar. Asya'da tayfun deniyor buna. Pasifik'te. Bunun dışında Atlantik'te buna işte hurricane deniyor. İşte kasırga deniyor. Aslında aynı şey. Hurricane de bu arada Meksika'da öğrenmiştim. Hurricane diye bir Karayip tanrısı var. Hurricane böyle dehşet saçan böyle denizler tanrısı. Hurricane'dan geliyor ismi Hurricane'in. Böyle bir anlamı var. Bunları Hida köyünde görmüştüm. Böyle bunları yerlilerin üstlerine giydikleri kıyafetler bir şey taşırken arkadaşlar sırtları ağrımasın diye. Bunlar usta marangozlar demiştim. İşte yaptıkları sandalyeler arkadaşlar. Tasarımlar. Burada yetişen çocuklar var. Bunların hepsi Takayama stili sandalye arkadaşlar. Burayı da vallahi bütün Japonya'ya dolaştım. İlk defa burada gördüm Takayama'da. İşkence odası. Şogunlar çağından bir işkence odası arkadaşlar. Kapatılmak için bir kafes görüyorsunuz. Burada yine ısıtılan bir şey var. Burası hem bir hapishane hem de işkence yapılan bir yermiş. Evet, orada bambu görüyorsunuz, bir kılıç görüyorsunuz. Bir film vardı, izlemiştim, onu adını unuttum. Japonya'da geçiyor. Ona harakiri yapacakken normal kılıç yerine bambu kılıç veriyorlar. O da karnını deşemiyor. Korkunç bir filmdi. Japonya'nın geleneksel en büyük pirinç ambarı arkadaşlar. Tam 400 küsur yaşında, 1600'de inşa edilmiş. Korunabilmiş en büyük pirinç ambarı. Bunlar niye korunabilmiş diyorum? Çünkü bunlar hep ahşaptan olduğu için arkadaşlar. Yani 100 yıl dayanması bile çok zor bunların. O yüzden bunlar inanılmaz büyük eserler. Pirinç bu arada çok önemli. Burası hükümet binası demiştim. Çünkü bütün ödemeler pirinçle yapılıyor arkadaşlar. Buradaki görevli aynı zamanda hükümet görevlisi mesela bir şey satın alacakken pirinçle veriyor ya da halk vergisini pirinçle ödüyor. Şimdi pirinç çuvallarını göreceğiz zaten. Devasa bir bina. 60 kilo parlatılmış, temizlenmiş pirinç. Vergi arkadaşlar. Köylünün bir yıllık vergisi. Yani insanlar dağlarda nasıl yolculuk yapmışlar, hangi şartlarda?
Kahvesi de müthiş. Çok güzel bir ortama geldim arkadaşlar. Japon tarzı bir kafeye geldim. Güzel bir kahve içiyorum. Sonra Matsumoto'ya doğru yola çıkacağız. Bu şehrin bendeki özeti şöyle oldu. Kestane, mantar, biftek, erişte ve kahve. Daha ne olsun ya hayatta, değil mi? Japonya'nın asi gençliği arkadaşlar. Nike ayakkabılar, böyle pahalı bol gömlekler, tişörtler, ceplerinde radyo var. Böyle işte rap müzik, hip hop müzik. Gençlik bu asi gençlik. Zenginliklerine falan herhalde asileşiyorlar, bilmiyorum. Bu arada yaya yolunda böyle bekliyorsunuz Japonya'da arkadaşlar. Öyle karşıya geçim falan yok. Kırmızı ışık yanarken yeşil yanıyor. Böyle bir ıslık sesi oluyor. Böyle hoparlörler var yukarıda. Geçiyorsunuz. Böyle arabalar çok dikkat ediyor. Kurallara uyuyorlar. Bundan zaten anlatmama gerek yok. Böyle harf harfine. Yol bomboş mesela, arabalar geçmiyor. Sonra mesela bazen iki adımlık yaya yollar oluyor böyle. 3 metreye yürüsene, yürümüyorlar. Ya diyeceksin ki işte kimse mi yürümüyor? Yürümüyor arkadaş, yürümüyor yani. Zaten her taraf çok güvenli. Güvenlik konusunda öyle mesela yani başınıza bir şey gelmesi çok zor. O Yakuza mafyası falan var ama onların size bulaşması, nerede bulaşacaklar yani. Öyle arkadaş. Meksika'da bile arkadaşlar öyle kartellere falan denk gelmek, onların işleri kendileriyle, hükümetle vesaire, yani turistlerle işleri yok. Burada da yani hiç mi peki bir şey olmuyor? Olmuyor arkadaş yani. İlla olacağız mı? Olmuyor yani, Japonya burası. Böyle bir olay. Yani öyle bir millet yani. Düşünsene sabah erken saatlerde işe erken başlamak için arabasını park edecek olanlar iş yerine uzak bir yere park ediyormuş ki böyle bir büyük bir otopark varsa hani son dakika gelenler iş yerine yetişebilsin diye. Böyle bir kültür. Böyle bir hoşgörü mü desem artık ne desem, böyle bir olay arkadaşlar. Şimdi Japonya dağların neresiyse orasındayım arkadaşlar. Matsumoto'ya gidiyorum. Takayama'dan yola çıktım. İnanılmaz yollardan geçtik bir saattir. Burası buz gibi burası. Görüyorsunuz devasa bir ormanın içindeyim arkadaşlar.
Ağaçlar burada yüksek rakımda olduğumuz için kızarmışlar şimdiden. Ekim'in ortasındayız ama şehirlerde sararmışlar. Burada kıpkırmızılar. O kadar güzel manzaralardan geçtim ki. Burası Hirayu Onsen arkadaşlar. Onsen bunların doğal kaplıcaları. Müthiş. Bu kaplıca deneyimini yaşamak isterseniz Japonya'ya gelebilirsiniz. Özellikle kış aylarında çok popüler. Hatta bu sıcak suları böyle şöyle mesela şuraya da koymuşlar, görüyorsunuz. Ayaklarınızı burada uzatıp onsen deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Şurada da küçük bir sigara kulübesi var. Böyle manzaraya karşı, ormana karşı sigara içen arkadaşlar değerlendirebilir. Çok güzel. Her taraf akça ağaç. O maple ağaçlara bakar mısınız? Müthiş bir doğanın içindeyim arkadaşlar. Hirayu Onsen, Gifu Nagano dağları arasındayım. Japonya, Ekim 2024. Matsumoto'ya vardım. Şimdi bir akşam yürüyüşü bir şeyler yerim. Sonra otele geçelim. Yarın buraya gezeriz arkadaşlar. Yağmurda akşamları yürümek de çok ayrı bir keyif ya. Tatlı patatesi bir tatlıymış. Çok lezzetli.